Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Grand Theft Auto San Andreas'ta nasıl araba modu yükleyeceğinizi göstereceğim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mum Çağla. Bugün arkadaşlar abimin söylediği şeyi yapacağız.
Şimdi ilk önce yanda çıkan siteye girin ve açıklama kısmındaki ben linke atacağım. O siteye girin. Gamemodding.net. Girin bu siteye. Burada oyunlar var gördüğünüz gibi, oyun modları. Burada mod yüklemek zaten çok kolay. Minecraft falan da var. Çok basit mod. Euro Truck Simulator 2 modları falan da var. Grand Theft Auto San Andreas'ta yükleyeceğim ben. GTA San Andreas'a giriyoruz. Buradan Cars'a basıyoruz zaten. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bütün arabalar burada çıktı. Siz buradan Replace modele basın. Sonra buradan Show All deyin. Buradan da araba adlarını görebilirsiniz. Bulun işte buradan. Mesela diyelim biz hangisini yükleyelim? Green mod var. Yani o şey neydi? O bizim araba işte, neydi adını unuttum. Grove Street arabası. Biz ne yapalım? Buffalo yapalım mesela. Buffalo'ya tıklıyoruz buradan. Gördüğünüz gibi bütün güzel arabalar çıkıyor. Buffalo falan böyle arabalar çıkıyor hep. Mesela hangisini yükleyelim? Şu baştaki şey güzel sanki. Şu yeşili. Buradan şimdi More Interesting diyoruz. Buraya tıklayın. Sonra buradan aşağı inin. Burada Download'a tıklayın. Bu şimdi burada 30 saniye bekleyeceğiniz. 30 saniye bekleyelim. Herhalde kalp atışı sesi yapıyor.
Sayıyorum. Bitiyor arkadaşlar, az kaldı.
Evet, şimdi Click here to start download diyoruz buradan.
Zaten.
Buradan çık deyin. Tekrar, ha, tamam, şimdi bu iniyor. 11 saniye, 9 saniye, 8 saniye. Buradan şeyler de var. Böyle şey bot, oo ne yaptın lan? Map'ler, save'ler, skinler, botlar, tren falan filan işte. Böyle şeyler de var, bisiklet var. Bir dakika, ben şimdi şu virüs programını kapatmayı unuttum. Şunu ben bir kapatayım. Virüs falan yok bu dosyalarda. Sadece virüs programı şey yapıyor. Virüs buluyor. Ne alakası?
Virüs yok. Virüs programı virüs buluyor.
Arkadaşlar, teminden beri benim sesim kötü gelebilir çünkü biz daha yeni bir yerden geliyoruz.
Şimdi tamam. Tamam.
Yoruldum.
Şimdi şu klasörü açıyoruz. Tamam, bunu kapatalım artık. Bunlara gerek yok. Şimdi buradan şuna tıklıyoruz arkadaşlar. İki kere tıklıyoruz. Sonra buradan çalıştır diyoruz. Çalıştır dedik hadi. Gördüğünüz gibi hepsi çıkıyor. Buradan hangi araba olduğunu görüyorsunuz zaten. Bu araba Buffalo yani. Buradan Browse diyoruz. GTA San Andreas'ın kurulu olduğu yeri seçeceğiz. Buradan Browse diyoruz. Yerel disk C, Program Files. Buradan Grand Theft Auto GTA San Andreas işte. Burayı seçiyoruz. Sonra tamam diyoruz. Install diyoruz. Ve gördüğünüz gibi finish dedi. Arabamız oldu. Ben şimdi oyuna girip denemek istemiyorum. Abone olmayı unutmayın. Neyse, görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.